Evet. Arkadaşlar merhaba, herkese günaydın. Bugün farklı bir ilaçlamayla sizlerleyiz. Daha öncesinde bağlarımız e, hastalıktan kurtulsun, kurumasın diye, e, ürünlerimiz sağlıklı olsun diye yaptığımız ilaçları bugün tam tersine bağımız kurusun diye yapıyoruz arkadaşlar. E, bu görmüş olduğunuz ilaç her, herbesit cinsinden e, yeşil kurutan bir ilaç arkadaşlar. Yeşil ne varsa düşmanı. Şöyle şunu yavaş yavaş katalım. Su dolduğu yerde aynı zamanda karışmış olsun. Ee, şimdi bağımızın bir tanesinde, şey pardon zeytinimizin bir tanesinde yıllar önce ektiğimiz e, Amerikan anaçlarımız var. Tabii akabinde e, bağı aşıladık. Sonra bağdan da vazgeçince e, bağı söktük. Bu Amerikan anacı çok arsız bir bitki, bitki arkadaşlar. Onun için halen böyle e, yeşermeye devam ediyor ki bu yılda farklı bir projemiz var o zeytinimizle ilgili. Onun için şeyi kurutmamız lazım, o içindeki Amerikan anaçlarını. E, bu ilacı onun için vereceğiz. Bu ilk ilaçlamamız, on beş gün sonra bir daha vereceğiz arkadaşlar. Benim daha önce de yaptığım bir uygulama. Oraya da gidince yaptığım bölgeye zaten sizlere gösteririm. Ee, başlıyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Devam.
Evet, anaçlarımız bunlar arkadaşlar. Ee, bunlar Amerikan anacı. Ee, hastalığa çok dayanıklı bir anaçtır. Özellikle bağda, bağ için. Ee, böyle bu şekilde meyve vermez. Aşılamanız lazım. Aşıladıktan sonra iyi bir bakımla, yani içinde böyle zeytin falan yoksa e, en az bir kırk yıl bağcılık, yani ömrünü görürsünüz, gününü görürsünüz. kırk yıl az değil yani. Ee, biz işte önceleri bunlardan ekiyorduk. Ee, böyle arazilerimize üç yaşına falan gelince bunları aşılıyorduk. Bakın şurada da var, burada da var. Ee, ondan sonra beş altı yaşlarında falan e, mahsule biniyordu. Dediğim gibi uyuz olma, özellikle uyuz olma konusunda e, çok sağlam bir anaçtır. Gördüğünüz gibi yani yıllardan beri ben bunu e, traktörle işliyorum, sürüyorum. Bazen sökülüyor. E, en ufak altta bir damarı kalsa o damardan tekrar büyüyüp geliyor. E, en son işte çareyi bunda bulduk. E, zaten şu ağaçların kökünde arkadaşlar vardı. Ben üç dört yıl önce attım, yani denedim bunu. E, böyle dikkatli dikkatli ağaçların köküne attım. Ağaçların kökündeki kekler kurudu. E, bu aralardakiler kaldı. Aralardakiler de kurumuyor yani söküyorsun. Yani pullukla sürüm yaparken söküyorsun. Arkasından tekrar çıkıyor. Sanki daha kuvvetli çıkıyor. İnat etmiş gibi. Onun için bu kez böyle yeşil kurudan atıp bunları kurutacağız. Ee, hem de artık zeytinimize de zarar veriyor. Boşuna toprağın kuvvetini arıyorlar arada. Onun için bunlardan kurtulacağız. Zeytinin arası da çok geniş arkadaşlar. dokuz metre. Ee, dokuz çarpı dokuz şeklinde. Ee, o zaman işte bu bağdan dolayı bir bağ, e, bir boş, bir bağ, bir boş, yani bir zeytin, bir bağ, bir zeytin, bir bağ şeklinde ekim yapıyorduk mecburen. E, bağ da içinden çıkınca böyle ara geniş kaldı. E, bu arayı da şimdi işte fıstık dikeceğiz. Nasip olursa bu kış e, fıstık şeklinde değerlendireceğiz. İçinde e, arazi kırk dönüm. İçinde altı yüz elli ağaç bizim bu gemlik cinsi zeytinden var arkadaşlar. İşte beş yüz elli ağaç falan da e, Antep fıstığı alacak. E, onun sebebi de sıra, e, kenar sıra varanlar e, fıstık olmayacak. Bir içeriden başlayacak yani fıstık. Hem enine hem boyuna bir içeriden başladığı için dört tarafından birer sıra fıstık eksik, eksik olmuş olacak. Onun için beş yüz elli ağaç falan <clears throat> alır diye tahmin ediyorum. Aynı bu şekilde bir tane daha var arkadaşlar. on dört dönüm. Ee, onu da ekeceğim nasip olursa. İşte ikisi toplamda iki yüz, iki yüz elli ağaç falan o alacak. Ee, beş yüz elli de bu alacak. Toplamda bir sekiz yüz ağaç bu yıl. Ee, nasip olursa e, fidan da düşüneceğim. Buttum arkadaşlar. Buttum dikeceğim. Ki yüzde seksen dikeceğim yani buttumu.
Bakalım nasıl olacak. Ne yaptın Yavuz? <laughs> Yavuz'u da getirdik. Yani niyetimiz şeydi, Yavuz sürecekti, ben arkadan atacaktım. O da şurada holderde bir sıkıntı oldu. Ek bir parça var hortumda. Oradan su kaçırıyor arkadaşlar. Onun için e, o işe giremedik. Dedim ben böyle hemen çabucak traktörün üstünden atıp bitireyim. Ki suyumuz da yetecek yani. Ben yetmez diye korkuyordum ama yetecek büyük bir ihtimalle. Bakın şu küçücük bir ağaç. Bunu ben sökmüşüm sürerken. Ee, tekrar filizlemiş. Yani bunun küçük olduğuna bakmayın. Bir yıl sonra gelin kocaman olur tekrar. Öyle arsız bir anaç. Bir de şimdi bu ortalara geleceği için Antep fıstıkları dört ağacın ortasına geleceği için özellikle ortadaki bu anaçlar, Amerikan anaçlarının kuruması lazım arkadaşlar. Yoksa yani bunun dibine fıstık diktiğiniz anda e, o fıstığı büyütmez. Onun için özellikle ortalarda olan ağaçların, anaçların kuruması lazım. Şimdi bunu veriyoruz bugün. Bakın şu geçen attığımda kurtulmuş, e, çalışmıyor. Hani şöyle söyleyeyim, kanser olmuş ilaçtan dolayı. Çalışmıyor ama kurumuyor da halen. Artık bunun üzerine ona da geçmiş olsun. Şimdi on, bunu bugün verdik. on beş gün sonra tekrar bir daha vereceğiz arkadaşlar. Zaten ondan sonra yavaş yavaş e, damarlarına kadar kurutuyor. Seneye de e, kışa da ekeceğimiz yerler hazır olmuş olur. Fıstığımızı da ekeriz. E, nasip olursa. Onu da şey yapacağız arkadaşlar, sulu yapacağız. E, daha önceden izleyen arkadaşlarımız bilir, bu arazim sulu benim. E, hatta sondaj hem deneme hem de kuyu çalışmamız da var bu arazide. Videolarımızın içinde var. E, kanalımızda var videosu. E, ama artan maliyetlerden arkadaşlar bir türlü suyu akıtamadık. Elektrik e, imkanım yok burada. Bakın şu ileride ağaçlar var. Orada elektrik var. Oradan buraya yirmi direk e, lazım elektrik getirmek için. yirmi direğin bugün sadece maliyeti yüz bin lira. Onun için farklı bir yöntem deneyeceğiz. Ona da dediğim gibi artan fiyatlardan dolayı bir türlü yetişemiyoruz. Yani borudur, ekipmandır, e, damlama borulardır, işte jeneratördür, dalgıçtır. Bunların fiyatı yüzde dört yüz zamlandı geçen yıla göre.
Bakalım artık işte seneki önümüzdeki yıl bütçemize bakacağız. Bütçemiz müsait olursa İnşallah hem zeytine hem de fıstığına e, ağaç damlamasını döşeyeceğim. Traktörle de e, şeyi de jeneratörü de traktör arkası alacağız arkadaşlar. Kuyruk miliyle alacak hareketini. E, traktörle böyle işte yılda dört kez beş kez artık ne kadar sulayabilirsek sulayacağız. Ki yeterli olur zaten dört kez beş kez damlamayla. Yeterli olur, kafi olur diye düşünüyorum. E, dört beş depo mazot yakacağız ki elektriğe de vurduğunuz zaman arkadaşlar zaten e, artan elektrik zamlarından sonra elektrik fiyatları da aşağı yukarı aynı hesaba gelir. Onun için e, traktörle sulamayı tercih edeceğiz. Önce şu anaçlardan kurtulmamız lazım ama bütün bu söylediklerimizi yapabilmemiz için en önceliğimiz bu ağaçlardan kurtulmak. O da büyük ihtimalle bu yaz son yani bunların ömrü. Çünkü dediğim gibi daha önce bu ağaçların kökünde de vardı. Onları attım. İki kez attım yine aynı şekilde. Kurudu. Zaten sonucunu da arkadaşlar yine sizlerle paylaşacağım. Bir tür e, bu tür kurutamadığınız ya da ne bileyim kepçe, ha şu da var. Şimdi ben buraya kepçe getirip bunları söktürmeye kalksam bana bir e, kaç saat sürer? altı yüz e, yüz bin ağaç, bin ağaç desek sökülecek. on saat sürer. on saat demek beş bin lira demek arkadaşlar. Yani kepçeye söktürmeye kalksam beş bin lira gibi bir masrafım olacak ki bazıları da tekrar çıkacaktır arkadaşlar. <coughs> Çünkü kepçeyle de söktüm. Ben kepçem de vardı benim. Kepçeyle de söktüm, onu da gördüm. Ee, İlla ki arada kurtulup da çıkanlar oluyor. Ama bu kesin çözüm, attığınız anda hiçbir şansı yok. Yani değil ki böyle direkt atma bu ilacı. Ee, makinenizin içinde artığı kalsa bile hani farklı bir ilaç bunu attınız. Temizliğini yapmadınız. Gidip e, farklı bir ilaç katıp farklı bir arazinize ilaçlama yaptınız. Onda bile ağaçlarınızı kurutur. Öyle bir ilaç ki ben buna e, şahit oldum arkadaşlar. Yani kurutanları gördüm, hatta iki tane gördüm. Böyle yazdan atıyor, unutuyor. Ondan sonra bir yıl sonra e, tekrar normal ilacı katıp ilaçlamasına devam ediyor. Makinenin içinde kalan artık bu yeşil kurdanın artık suyu da attığı ağaçları kurutuyor arkadaşlar. Onun için çok da dikkat edilmesi gereken bir durum. Şimdi ben bu ilaçlama bittikten sonra bir iki kez boşaldım. Ondan sonra üçüncüyle de e, traktörü yıkayacağım. Ki daha önce yaptığım, dediğim gibi yaptığım, uyguladığım bir yöntem.
Evet, şurayı bir bitirelim arkadaşlar. Zaten üç sıramız kaldı. Şu tarafı bitirdik. Ee, on, on üç sırayı bitirdik. üç sıramız kaldı. Şunu da bitireceğiz. Ee, sabah da daha saat sekiz civarı falan ancak erken geldik. Bugün biraz rüzgara kalmayalım diye. Rüzgar çıkmadan şunu atalım diye. Bakın bu, bu da kurtulmuş yine tiyeyin dibinde. Ona da attı. Bakın aynı şekilde bu da o geçen işte üç dört yıl önceki ilaçlamamızdan kurtulup kurumayan falan. Bunu da bu kez selasını okuduk. Evet. Şöyle bir kapanışı sizlere bakarak yapalım. Evet arkadaşlar. E, yapıyoruz bakalım. Bir iş yapıyoruz. <laughs> İnşallah iyi olur. Dediğim gibi fıstığı dikebilmemiz için e, bu yapmamız gereken bir işlemdi. Yani bütün hayallerimiz bu e, Amerikan anaçlarının kuruması üzerine. Kurumaları lazım ki fıstığımızın köküne denk gelmesin, fıstığımızın kuvvetini almasın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz ekstra mutlu oluruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.